Hayat ve Yatırım'a hoş geldiniz. Ee, bugün tekrardan Atilla abiyle beraberiz. Atilla abi e, geçen yayından sonra çok uğurlu gelmedik. Hani bir başladın, iki buçuk sene sonra döndün ama <laughs> bir döndün bir döndün.
Evet, yorum <laughs> yorumlarda da vardı. Ki genel olarak şanslı bir insanımdır. Neden oldu bilmiyorum. Açıkçası ben de neden oldu bilmiyorum. Yani biz bir de Perşembe günü çektik. Perşembe günkü yayında şey demişim farkındaysan. Hani Cuma günü sürpriz.
Aynen.
Böyle sürpriz olmaz olsun.
Şu an açıklama bekliyor Borsa İstanbul <laughs> senden bu işi. Yelek yüzünden olduğunu düşünüyorum ben. Yeleksiz geldiğin için öyle bir şeyle karşılaştık.
Ben bence de şu an yeleksizliğimi suçluyorum ben de kesinlikle. E, eşimden izin aldım. Değerli canım eşimden izin aldım. Dedim ki halk bunu istiyor. Yani halkın istediğini vermemiz lazım. Bu kanalda, bu programda halk ne istiyorsa biz onu vermemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi çok enteresan bir haftadayız. Yani yine Perşembe günü çekiyoruz biz.
Evet abi. Allah sonunu benzetmesin.
Allah sonunu benzetmesin. Cuma'dan başlayan, geçen hafta Cuma'dan başlayan ve pazartesi böyle pik yapan bir e, düşüş haftası yaşadık.
Hı hı.
Hala da yaşıyoruz. Bugün biraz daha iyiyiz ama hani bugün de saat şu anda dört civarında. Hani şu ana kadar bugün biraz daha iyi bir gün olarak geçiyor.
Abi genel olarak istersen o pazartesi günden bahset biraz. Nasıl başladın sen o sabah haberleri okuduğunda?
Ya
Bilmiyorum önceden okudun mu haberleri? Piyasanın açılışından önce.
pazartesi günü değerli kızım saat sekizde, hatta sekizde galiba yedi buçukta falan kalktığı için biz yürüyüşe çıktık.
Hı hı.
Böyle yedi kırk beş sekiz civarında falan yürüyüşte böyle hani kendisi uyudu uyudu falan filan.
Hı hı.
Ben böyle haberlere bakıyorum. Şey endeksi, Japon endeksi Nikkei iki yüz yirmi beş falan, yanlış söylemiş olabilirim.
Evet. Evet.
Kusura bakmasın herkes. yüzde on dört aşağıda, on altı aşağıda falan böyle bir şey oldu. Ne oluyoruz? Hani ne sıkıntı var işte, carry trade'den dolayı bir sıkıntı olmuş falan filan. Ama tabii ondan sonra böyle bir yani Japon borsasında bir sıkıntı, acaba bize bir şey olur mu dedim. Amerikan vadeliler eksi beşler falan duymaya başladık. Böyle dokuz yirmi beşe kadar böyle kurbanlık koyun gibi bekledim. Hani bakalım ne gelecek, hani ne olabilir diye. dokuz yirmi beş V I O P açıldı. Eksi iki. Dedim ki ha tamam, çok büyük bir sıkıntı yok. iki dakika sonra bir daha baktım eksi sekizdik. Ya tamam V I O P sığ, bunu hepimiz biliyoruz. V I O P'un sığlığını hepimiz biliyoruz ama eksi sekizi gördüğüm anda dedim ki tamam dedim, bugünden hayırlı bir şey çıkmayacak. Yani bugün hayırlı bir şey olmayacak. Her yere yağmur yağdı. Yani bu çok sevdiğim bir metafordur. Yani hani düşüş zamanında her yere yağmur yağıyor. Ki yani konuyla alakası hisselerde bile eksi beşleri, eksi altıları zaten birçoğu taban oldu, onları gördük. Ki bazı hisselerde gerçekten bunu avantaj olarak da gördük yani. Hani hisse eksi beş, eksi altı oldu. Ben böyle baktım dedim ki ya bu niye eksi altı oldu? Hani abi konunun seninle ne alakası var dedim ki o zaten hemen sonrasında artı seviyelerine ya da eksin, yani eksi birlere falan geldi. Zor bir gündü ama daha da garip olan şey şu, biz o gün eksi beş düştük. Ki en fazla on ikinci düşüşümüzmüş.
Evet.
Tarihteki en büyük on ikinci düşüşümüzmüş. Salı günü Japonya düzeldi. Biz ne? Yani biz hatta galiba hafif eksi kapadık. Yani artı iki ile başladık.
Evet, iyi başlayıp sonra yine bir tur daha saldılar akşama doğru.
Aynen. Çarşamba günü de Japonya düzeldi. Japonya yine iyiydi. Biz yine meh seviyesinde. Yani biz düştük ve orada kaldık. Hani Japonya kendini <laughs> kurtardı.
Ama olan bize oldu yani. Hani Japonya yüzünden biz düşüşü yaşadık.
Abi zaten nerede bir şey olsa etkisi bize oluyor mutlaka yani.
Abi ta- yani ta- tabii ki.
En bir Afrika'nın bir kabilesinde bile <laughs> birine mızrak değse bizim Borsa İstanbul'da <laughs> bir hareketlilik.
Tabii ki biz çok seviyoruz yani. Biz çok dost bir piyasayız. Sıkıntı yaşayan herkesin yanındayız. Böyle dostane bir piyasayız da yani gerçekten mutluluklarına çok yanlarında olmuyoruz. Hani böyle bir kötü, aynen kötü gün dostuyuz yani.
Kötü. Kötü gün dostuyuz. Bizim şöyle bir şey abi, bize iyi gidecek bir senaryo çok gözükmüyor bizdeki. Yani gelen bilançolar kötü geliyor, gelen veriler kötü geliyor. Enflasyon verisi geldi.
Bunu aynen aynen şey de yani genel gidişatta zaten programın sonuna doğru konuşuruz.
Ondan bahsedelim abi istersen. Hı hı.
Ben pazartesi günü için şöyle bir hayalim vardı. Pazartesi günü ben bir tane video da çekeriz diye düşündüm. Kısa bir video enflasyon verisiyle ilgili.
Evet.
İşte enflasyon verisi üç otuz üç bekleniyordu. üç yirmi sekiz geldi. üç yirmi üç geldi pardon.
Hı hı.
Hani enflasyon verisi ne anlama geliyor, ne olacak falan filan ama öyle bir gün yaşadık ki.
Hı hı.
Yani enflasyon verisi geldi ve kimsenin umurunda olmadan hayatına devam etti.
Geldiği gibi gitti abi.
Geldiği gibi gitti yani.
<laughs>
Tarkan'ın dediği gibi yanlış zaman yanlış insan, kış güneşi olarak <laughs> yani enflasyon verisi kimsenin umurunda olamadı o piyasada.
Ya abi zaten beklen, beklenenden çok aşağı gelmedi.
Çok bir fark yok.
O yüzden hani çok olumlu etkisi olacağını da ben düşünmüyordum.
Ya hatırlıyorsun geçen ay geçen ay zaten iki yirmi beklenirken iki yirmi üç beklenirken bir altmış sekiz geldi ki bu yüzde otuz aşağısı anlamına geliyor.
Hani Japonya olayı olmasa da. Tabii.
O zaman zaten G O'larla birlikte biz bir yükseliş gördük.
Evet.
Hani faiz indirimi geliyor mu?
Hı hı.
E bugün aslında bire yani pazartesi günkü gelen veri aslında birebir aynısı. Yani sıfır nokta sıfır beş için birbirimizi kırmayalım yani sonuç itibariyle.
Hı hı.
E şimdi Bakan Mehmet Şimşek konuyla ilgili hani enflasyon beklediğimiz şekilde yolda devam ediyor dedi.
Hı hı.
Fatih Karahan Bey, T C M B Başkanı Fatih Karahan Bey de bugün açıklamasını yaptı. O da dedi enflasyon beklediğimiz gibi gidiyor. Ama faiz indirimi için biz enflasyonu takip etmeye devam edeceğiz dedi. Yine konu faiz indirimi noktasına geliyorsa faiz indiriminde artık biz hala enflasyonu takip etmeye devam ediyoruz.
Faiz indirimi olacak hani tam beklediğimiz gibi ama olsa da ne kadar olacak bu da önemli. Çünkü enflasyon hani birden faiz yüzde onlara falan inmeyecek.
Ya tabii ki, tabii ki zaten
Yani yüzde kırk beşe elliden kırk beşe gelecek, kırk beşten kırka gelecek ama yine de e, yani sıkı politika devam edecek yani.
ya sıkı politika devam edecek. Zaten bütün açıklamalarda yani Fatih Bey de yani Fatih Bey de her açıklamasında zaten sıkılığından ve şahinliğinden bahsediyor.
Hı hı. Hı hı.
E, neredeyse bütün açıklamaları takip eden arkadaşlar da biliyordur. Hani bir şahin görünüş var.
Evet.
Zaten faiz kararlarından sonra biz şahin metinler okumaya devam ediyoruz. Sadece şu oldu. Japonya'da yaşanan olaydan sonra Amerika'daki faiz indirimi öne çekilecek mi tartışmaları başladı. Hatta yüzde altmışlar seviyesinde biz görmüştük. Bloomberg Terminal'de artık faiz indiriminin bu hafta olma ihtimali, şu, e, acil bir faiz indirimi bu hafta olur mu diye bir e, konuşmalar başlamıştı. Bu hafta olmadı. Ama artık Amerika'da da biraz daha Jerome Powell ve ekibi baskıyı hissetmeye başladı. Dediğim gibi onlardan gelecek bir indirimden sonra bizde de artık daha da sesli bir şekilde konuşulur. Ancak dediğim gibi T C M B Başkanı Fatih Bey net bir şekilde söylüyor. Yani biz enflasyon verisini izleyerek ona göre devam edeceğiz diyor. Bakalım Eylül ayındaki veri nasıl gelecek? Takipteyiz. Şimdi ben sana soru sorayım.
Geçtiğimiz hafta çünkü Ford yatırımcısı olduğunu söyledin.
Evet.
Şimdi burada da küçük bir reklam, yani kendi kanalımızın reklamını yapalım. Bilançolar programı yapılacak. Bilançolar programını pazartesi günü çekeceğiz. Herhalde çarşamba günü falan yayında olur diye düşünüyoruz. Bilançolar programını benle Erman Faydalı çekecek. Normalde bu hafta çekecektik. Erman Faydalı beyefendi olimpiyatlardaydı. Çeyrek final maçımızı seyretmiş. E, voleybol çeyrek final maçımızı seyretmiş.
Yarı finale taşımış. <laughs>
Yarı final, evet, uğurlu birisidir o. Yani
O yüzden inşallah abi programda da bilançolar <laughs> programından sonra da
inşallah, <laughs> inşallah yani piyasanın da ihtiyacı var. Onunla çekeceğiz. Ama sen geçen hafta ben Ford yatırımcısıyım demiştin.
Hı hı.
Bilanço ile ilgili ne düşünüyorsun?
Şu an evet kendimi şeyde sorgu odasında gibi hissettim. <laughs> Ben Ford'u savundum. <laughs> Abi gelen bilanço şaka bir yana kötü bir bilanço, açık söylemek lazım. Ama hani iyi bir bilanço bekliyor muyduk? Bundan biraz daha beklenen kar bundan biraz daha yüksekti ama çok kayda değer bir fark da yoktu beklenen arasında. Abi şöyle bilançoya genel olarak baktığınızda adetsel anlamda çok büyük bir sıkıntı yok. Tabii yurt içinde talepler alması var ama Ford yüzde yetmiş civarı ihracatla çalışan bir şirket. Hatta yurt dışı satış adetlerinde yüzde bir arttırmış da satış adetlerini. Ama burada asıl sıkıntı marjlar abi. Çünkü biliyorsunuz hani talep de yavaşlama olunca işte indirime gidiyorlar. Biraz marjlardan kısıyorlar. Şöyle söyleyeyim marjları. FAVÖK marjı on iki nokta dokuzdan yüzde sekize düşmüş. Net kar marjı da yüzde yedi nokta yediden yüzde altı nokta beşe düşmüş abi. Burada ilgimi çeken bir şey vardı. Ford beklentilerinde kendi şeylerini korumuş. Kendi beklentilerini, satış beklentilerini korumuş yıl sonu için. Tofaş falan düşürmüştü. Ben bundan korkuyordum burada bir bozulma yaşanır diye.
Hı hı.
Burada beklentilerini korumuş şimdilik. Ama şöyle de bir şey yapmış. Toplam otomotiv pazarındaki satış beklentisini de arttırmış. Ya bir önceki şeyde bilanço dönemi açıkladığı faaliyet raporunda sekiz yüz ile dokuz yüz bin arası beklentiydi toplam otomotiv satışında. E, şu ansa bir milyonla bir milyon yüz bin arası beklenti açıkladı. Yani yaklaşık bir yüzde on, yüzde on beş bir...
Ama burada sana şunu da sormak istiyorum.
Hı hı.
Araya girdim ama şimdi biliyorsun C N B C'nin de geçen e, dün galiba dün Emre Eser beyefendi olabilir.
Tabii.
Emre Eser beyefendi imzalı bir haberi vardı.
Hı hı.
Chery de girmek istiyor. B Y D'nin girdiği gibi Chery de girmek istiyor diye bir haber vardı.
Evet.
Onlar da yatırım yapıp hani daha ucuza satmak için e, Türkiye piyasasından Türkiye'ye yatırım yapmak istiyor diye bir haber vardı. Bu ne kadar etkili olabilir sence? Yani bir Ford yatırımcısı olarak ya da genel olarak bakış açında bu ne kadar değiştiriyor? Çünkü ya dediğin gibi evet sayı arttı ama ne kadarı B Y D'nin olacak, ne kadar Chery'nin olacak ve daha fazla giren olacak mı?
Hı hı. Ben de ona değinecektim abi. Hani toplam e, pazarda bir büyüme bekliyorlar. Sonrası için de hani pazar büyü, yani pazarla ilgili bir sıkıntı yok, adetle ilgili, ama pazar paylarıyla ilgili galiba yurt içinde özellikle bayağı sıralamalar değişecek gibi. Çünkü Tesla geldi, Togg geliyor, B Y D, Chery, e, zaten Chery satışlarda ön plana çıkmıştı. Yani iyi bir pazar payı almaya başlamıştı. Şimdi bu teşviklerden sonra daha çok payını arttıracaktır muhtemelen.
Abi Ford'a etkisi de ben Ford'da şöyle düşünüyorum abi. E, Ford zaten bahsettiğimiz gibi ihracatçı bir şirket ve yani yurt içinden biraz bağımsız o konuda. Yani yurt, yurt içinin etkisi daha zayıf oluyor diğer e, rakiplerine göre. Bir de ticari araçlar yoğunluklu. E, bu elektrikli araçlar da B Y D falan da şu an binek taraftalar. Onlardan şey açıklaması ben henüz görmedim. Yani ticari tarafı elektrikli araç açıklaması görmedim. Bir de Ford'un biz kanalda videomuz vardı iki bin yirmi beş hedeflerini falan bahsettiğim, işte Volkswagen'la yapılacak anlaşmanın devreye girmesi falan. Ford zaten üretim bantlarını falan hepsini elektrikliye göre ayarladı. Yatırımını yaptı. Yani o tarafta elinde güçlü olduğunu düşünüyorum. Binek araçta bir işte Romanya fabrikasında Puma modeli var. Orada bir rekabeti, oradan biraz yani negatif etkilenebilir. Yani genel olarak ben Ford'da bir şey görmüyorum. Ford yatırım tutmaya devam ediyorum. Hani uzun ve orta vadede bir sıkıntı görmüyorum. Ama şu an dediğin gibi hem sektör kötü, hani rakamlar kötü, hem de haber akışı kötü. O yüzden de hani fiyatlamasının bu böyle olmasını da normal karşılıyorum.
Ya biraz yağmur yağınca işte her yere yağıyor.
Evet.
Yani sektörlerde öyle bir durum var. Bir de dediğin gibi şu ana kadar ticari araçlardan yani herhangi bir yatırım duymadık.
Evet.
Şimdi yatırımcılar otomatikman hani B Y D geldi, Chery gelmek istiyor.
Hı hı.
E o böyle bir orada bir soru işareti, bir bulut var yani. Hani ne yazık ki bunu yatırımcılar da farkındadır zaten. Haber akışını takip etmek lazım.
Ama zaten hisse fiyatına da çok net bir şekilde yansıdı yani Tofaş olsun, Ford olsun. Bayağı düştüler. Abi dediğim gibi ya burada bir de şöyle bir şey vardı. Ya bu şirketler pandemiden sonra çoğu sektör en iyi dönemini geçirdi. Birikmiş talep patlaması oldu. Üstüne üstlü bizde negatif faiz dönemi geldi. E, o politikalarla herkes ucuz kredi buldu ve bu da satışları arttırdı. Ve hani şirket çok iyi marjlarla çalıştı çoğu şirket. Yani o dönemi tekrar arıyorlarsa hayal kırıklığına uğrayabilir yatırımcı. Ama daha makul beklentilerle Ford'un ben uzun vadede bir hikaye yaratacağına inanıyorum hala.
Ya tabii Ford'dan değil genel sektör olarak da ben de yakınlarda araç almak için bir baktım piyasaya.
Hı hı. Hı hı.
Faizler falan gerçekten hani nakit, nakit dışında araba almanın başka bir yolu yok gibi. Hani dediğin çok doğru. Biz o kadar geçen sene ve ondan önceki seneye alıştık ki böyle araba almaya gidiyorduk. Araba yoktu zaten piyasada. Hani adamlar da bize her türlü şeyi satıyordu. Ek paketi işte ne bileyim sunroofuna işte logo yapalım falan filan kabul ediyorsun.
Evet.
Çünkü araba yok. Hani adam ne satsa ne kadar satsa kabul ediyordu. Şimdi iş tam tersi değişti. Ama nakit dışında krediyle araba almak da şu anda püf, yani çok çok yüksek.
Faizlerde.
Ha dediğim gibi sektörün üzerinde şu anda genel bir soru işaretleri var. Peki yani final Lord olmaya devam edecek misiniz? Hani çok <laughs> net bir final sorusu sorayım.
Abi ben işte Lord olarak devam etmesek de en azından bir prens ayarında bir <laughs> arada Ford'un devam edeceğini düşünüyorum. Ama bir de şeyini de belirteyim. Hani benim kendi yatırım stratejimde ben hani bir şirket çok yani yüzde yirmi beşi geçmiyorum portföydeki ağırlığım. O yüzden çeşitlendirilmiş bir portföy yaptığım için böyle yani şirketlerin kötü zamanlarında da elden çıkartma ihtiyacı duymuyorum. Çok fazla etkilenmiyorum. Yoksa hani Ford'u tutuyorum diye şey değil. Yani yüksek ağırlıkta taşıdığım bir hisse değil. Hani ben de biliyorum dönemi değil. Ee, şu an kötü gidiyor.
Sadece hani benim yatırım anlayışıma göre ya iyi zamanlarında geleceğini düşünüyorum. O yüzden tutmaya devam ediyorum.
E, uzun vadeli yatırımcılık zaten böyle bir şey yani.
Yani Paşa Bey.
Ki dün Paşa Hakan Bey, kendisi de izlerse selamlar. O da söyledi. Hatta o da bir şey paylaşmış ya, Ford aldığını göstermiş.
Evet.
Hani e, buy tutumlu da yanlış hatırlamıyorsam o da aynı şekilde bir paylaşım yapmış.
Emirli.
Ya uzun vade yatırımcı bakış açısı aslında böyle. Yani yoksa hepimiz şu anda piyasanın ve işte şirketin ne durumda olduğunu biliyoruz. Güzel bir yorum oldu. Çok teşekkür ederim sana da. Dediğim gibi yani bilançoları zaten enine boyuna başka programda konuşacağız.
Hı hı.
Sırada ne var?
Abi borsa nereye gidiyor? Direkt bir soruyla.
Çok güzel bir soru. Başından başlayalım. Her ne kadar bireysel yatırımcı için bu sene kötü geçmiş olsa da ve şu ana kadar kötü devam ediyor olsa da ya baktığında borsa yükseldi.
Evet.
Borsalar çok bankalar üzerinden yükseldi ve çoğu bireysel yatırımcı da banka tutmaz. Yani tutmuyor.
Evet.
E bu sebepten biraz ve özellikle yan tahtalardaki bu yükselmeyen yan tahtalardan dolayı çoğu hani yatırımcının psikolojisinde bu sene kötü gibi geçiyor. Ama baktığında aslında yükseliş gördük. on binler seviyesine geldik. Şimdi neye ihtiyacımız var? Yani piyasada neye ihtiyacımız var? Bir hikayeye ihtiyacımız var. Teker teker bakalım. Faizler. Geçtiğimiz sene piyasa yüksekken, piyasa iyi giderken ya banka kredisi kullanılıyordu. Senin etrafında da vardır.
Evet.
Ya aracı kurum kredisi kullanılıyordu ki onlar da çok yüksek değillerdi. Yine enflasyonun biraz yakında veya altındaydılar.
Hı hı.
E şu an banka kredileri aylık yüzde beş. Aracı kurum kredileri yılda yüzde seksen ile yüzde yüz iki, yüzde yüz beş bandında gidiyor. E şimdi yatırımcı şunu yapamıyor. Abi ben bir hisseyi taşıyayım. Hani o hisseyi uzun bir süre boyunca götüreyim. Hani bunun faizini bir şekilde öderiz. Böyle bir şey yapamıyorsun. Hacimler konusunda da yani hacimler de çok düştü. Şu anda o geçen seneki en üst seviyelerin yüzde otuz üçünde falanız. Yani üçte biri seviyesindeyiz şu anda. E tabii öyle olunca şu anda e senin de etrafında öyledir, benim de etrafımda öyle. Borsa hayatı piyasa olmayan arkadaşlarım dışında kimsenin bana borsa sorduğu yok. Kimsede herhangi bir heyecan veya merak yok.
Halka arzların da fulyası bitti.
Halka arzları da kimse merak etmiyor.
Hı hı.
Doğru. Ama şöyle bir garip bir şey var. Pazartesi günü yaşadım. Pazartesi günü benim dört farklı arkadaşım, borsayla alakalı olmayan dört farklı arkadaşım arayıp şey dedi. Abi dedi şu an sence bir fırsat var mı? Hani piyasaya dair bir fırsat var mı?
Hı hı.
Hani insanlar, <laughs> insanlar neredeyse bir kaza oluyordu.
Aynen.
İnsanlar biraz onu da şey yapıyor. Hani bir avantaj sağlanabilir mi? Avantaj var mı diye bir heyecan da var açıkçası. Bu işin olumlu tarafı.
Oraya bir ekleme yapayım izninle abi.
Tabii ki.
Şöyle hani sekiz milyon yatırımcı vardı en top noktası. Şu an yedi milyonlara düşmüş gözüküyor. Ama o düşenin artık şöyle bir kafa yapısı oldu insana. Buradan para kazanılacak bir yer var. Hani önceden ne var? Altın, mevduat, dolar falan bunların hepsi e, biliyorlar. Bu silahları kullan- kullanmayı biliyorlar bu silahları. Bunların yanına bir de artık borsaya eklediler. Çoğu insan kafasına yazdı. Bir de bu e, gelen yatırımcının çoğu da gitmedi. Hani bireysel olarak yatırım yapmayı bırakanlar oldu bezenler. Fonların performansını gördükçe fonlara para girişi oluyor.
Aynen.
Hani bireysel yatırım sayısı düşüyor ama fonlara para girişi oluyor.
Aynen.
Çünkü artık insanlar baktılar ki kendi getirilerine bakıyorlar. E, yılbaşından beri fonların getirilerine bakıyorlar. Yaklaşık yüzde elli civarı çoğu hisse senedi yoğun fon. Paralarını profesyonellere emanet etme şekli yolunu seçiyorlar.
Ki ben bunu şöyle söyledim. Ben yani bir dönem Çalıştığım insanlarda da gördüm. E beni arıyorlar mesela. Abi fonlara girelim. Fonlar daha mantıklı. Çünkü dediğin gibi şimdi bakıyorsun adamın bir başarısı var.
Evet.
Sen orada negatiftesin veya çok büyük bir şeyin yok. Adamın orada bir karı var. O zaman diyor ki abi fona geçeyim ki fonların da birçoğu gerçekten çok başarılı.
Hı hı.
Çok başarılı bir sezon. Çok başarılı bir yılı devam ettiriyor. Baktığın zaman evet piyasa son üç aydır, işte son altı aydır hacimler düşük.
Hı hı.
Krediler yüksek. Yabancı yatırımcı Perşembe günü, yine bugün Perşembe günü datası açıklandı. yüz elli milyar, yüz elli milyonluk, Allah korusun yüz elli milyarlık satış da yapamazlar zaten ama yine de yüz elli milyonluk bir e, satış yapmış.
Evet.
Geçen haftada yüz yirmi milyon yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Yani yabancı da satış yapıyor. Şimdi bunların hepsi negatif. Ama baktığın zaman şunu konuşmamız lazım. Bu piyasanın inebileceği çok fazla bir yer kalmadı. Ya tabii ki inebilir. Ama dediğim gibi artık insanlar böyle pazartesi günleri olduğu zaman, sert düşüşler olduğu zaman artık böyle artık girelim mi?
Hı hı.
Artık hani zamanı geliyor mu diye bize sormaya başladı. Ben aşağı tarafın çok fazla kalmadığını düşünmekle birlikte artık yukarı tarafın biraz daha büyümeye başladığını, yani yukarıya doğru gidişin biraz daha büyümeye başladığını düşünüyorum.
Hı hı.
Tabii ki burada şunlara bakacağız. Bir, e, kredi faizleri. Yani hem bankacılık hem de aracı kurumlar kredi faizleri ne kadar düşecek onu bakmamız lazım.
Hı hı.
İki, yabancı yatırımcı girecek mi ona bakmamız lazım. Üç, bilançolardan, yani mesela Türk Hava Yolları'nın bilançosu, yani dediğim gibi konuşacağız ama görece olarak güzel geldi. Hani o biraz endeksi de zaten götürdü.
Hı hı.
Hani güzel bilançolar kaç tane gelecek, onlar bizi ne kadar götürecek, onlara bakmamız lazım. Ya genel olarak negatif miyim piyasaya karşı? Hayır değilim. Zaten öyle olsa yatırım yapmazdım yani sonuç <laughs> itibariyle.
Evet.
Hani para piyasası fonuna koyardık, devam ederdik.
Hı hı.
Ha, para piyasası fonunda da yatırımlarım var. Senin de dediğin gibi yani bir yatırımcı hepsini bir yere koymasındansa parça parça olması çok daha mantıklı.
Tabii ki.
Ben elbet iyi tarafa gideceğimizi düşünüyorum. Ben pozitif bakıyorum. E zaten bizim işimiz pozitif bakmak. Yani olaya negatif bakmanın çok fazla bir esprisi yok.
Hı hı.
Negatif bakarsak zaten yatırım yapamayız. Her şeyin bir negatif yanı var. Az önce konuştuğum gibi Ford'un da baktığında negatif yanları var.
Evet. Yani onu yani kör göz negatif yanını görmemek de yanlış. Ya da çok hayalperest olmak da yanlış. O şekilde iyimser olmak da yanlış.
Aynen. Aynen öyle. Ya burada sadece yatırımcıların takip etmesi ve takip ettiği hisselerin yavaş yavaş, yani buradaki izleyen arkadaşlar da fark etmiş, sen de fark etmişsindir.
Hı hı.
Hisselerimizin şu anda büyük bir çoğunluğu belli bir şeyde, bant arasında. Ya bu bantı takip ettiğin zaman aslında hissenin çıkacağı yeri ve ineceği yeri anlayabiliyorsun ve ona bağlı olarak da yatırımlarına bakabilirler. Yani onları da takip edebilirler.
Atilla Bey'den bir trade önerisi mi geldi yoksa?
Yok, trade analisti de takip edebilirler yani. Çünkü zaten hani ben artık her gün baktığım için ben böyle şey gibi oluyor.
Hı hı.
Aa bu hisse buradaydı, aa inmiş falan oluyorum böyle bir hani <laughs> geri gelir aynen.
Geri gelir ya oraya sonra.
Hani keşke gelmese.
Özellikle BIST otuz hisselerinde değil mi abi dediklerin?
Keşke gelmese, keşke gitseler de arkasından baksak yani ama şu anda böyle bir durumdayız. Ben olumluyum ya. Ben gerçekten olumluyum. Sadece bize bir ateş lazım. Bize bir kıvılcım lazım yani bir yerden bir kıvılcım lazım. Bu üç ihtimalden
Ee, abi şey ihtimali de var. Dolarda biraz gevşeme, dolar T L'de biraz gevşeme, doların bir biraz yükselmesiyle de bir e, yükseliş olabilir borsada.
kesinlikle.
Özellikle sanayi şirketlerinde falan.
E geçen sene biliyorsun e, Seçimden sonra gördük on sekizden yirmi sekize, yirmi sekiz bandı diye hatırlıyorum, yanlış olabilir tabii ki.
Hı hı.
Giderken aynı zamanda endeks de gitti.
Hı hı.
Yani bu zaten dolar gittikçe o işte Kasım ayında da, hatta o K K M'ye kadarki olan Kasım ayında da biz bunu gördük. Tabii ki belli bir e, dolarda bir gidişat olursa bu endeksi de götürür ama ya bugünkü yedik raporunu sen de okumuşsundur diye düşünüyorum. Orada da mesela otuz sekiz bandında bekliyorlar. E, yabancılar da otuz sekiz bandında bekliyor. E, otuz sekiz bandı da aslında çok fazla bir alanımız olmadığını gösteriyor. Yani yıl sonunda otuz sekiz bekleniyor bir de.
Hı hı.
Hani onun dışında bir sürpriz tabii yükseliş olursa bu da endeksi götürür. Özet olarak dersek bir hikayeye ihtiyacımız var. Bunun nereden geleceğini şu anda bilmiyoruz. Ama ben piyasaya olumlu muyum? Olumluyum. Zaten olumlu olmak zorundayız. Yani para kazanmak istiyorsan burada olumlu olmaktan başka bir başka bir çaren yok.
Hı hı.
Ama şunu da tabii altını çizeyim. Olumlu olmak demek işte yüzde yüz hissedeyim, işte hiç korkmuyorum falan demek değil. Fırsat veren bir dönemdeyiz. Bu pazartesi günü mesela yani tabii ki kötüydü ama fırsat veren hisseler de oldu.
Ya özellikle rotasyon yapmak açısından toplu düşüşler çok büyük fırsat oluyor.
Aynen. Yağmur her yere yağdığı için yani senin beğendiğin hisse de bir anda eksi sekiz oluyor.
Evet.
O açıdan bence dikkatli bir şekilde bakıldığında bu dönem güzel bir dönem. Ve bu dönemi ben şöyle düşünüyorum. Çok yüksek ihtimalle bir sene sonra, iki sene sonra falan böyle Instagram'da enteresan postlar var ya, işte X hissesi ha işte ge- geçen sene bu zaman alsaydınız falan, öyle bir dönem.
Hı hı. Şunu alsaydınız.
Ama dediğim gibi yani ne zaman yükselir onu bilmiyorum ve hadi bir tane de araya negatif bir şey, negatif bir nokta koyayım.
Hı hı.
E, P P F'lerde para piyasası fonunda şu, şu anda yüzde dört veriyor. Şu, şu anda aylık olarak yüzde dört veriyor.
Evet abi yüzde dört.
Yani hani yatırım yapmayan insanları da ben çok rahat bir şekilde anlıyorum. Sen hiçbir şey yapmadan yüzde dört alıyorsun. E burada bu pazartesi yaşadığımız gibi şeyler yaşayabilirsin. Yani bu her zaman masada.
Evet yani o ya borsanın getirisinin biraz daha fazla olması lazım. Yani beklenti olarak getirisinin biraz daha fazla olması lazım. Çünkü riskli yatırım yapıyorsun. O riskin karşısında yüzde beş falan değil de hani biraz daha üstü bir marj olursa çünkü hani kafası sağlıklı olur adam. En azından der <laughs> böyle bir güne uyanmam der.
Ya evet. Evet.
Biraz da daha az kazanayım diyen insanlar da oluyor yani. Ee, abi ağzına sağlık. Var mı eklemek istediğin bir şey? Ya da konuşacağız dediğin.
Vallahi her şey çok güzeldi. Çok teşekkür ederim.
Ee, ben teşekkür ederim.
Umarım izleyen arkadaşlar da keyif almıştır. Yelek nasıl bu arada?
Abi yelek on numara olmuş.
Yelek modası bitmedi. Ben bunu yeniden ve yeniden söylüyorum. İzleyen herkese de çok teşekkür ederim. Haftaya.
Görüşmek üzere abi.
Haftaya görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Haftaya görüşürüz.
Haftaya görüşürüz.